Arabuluculuk dostane bir çözüm yöntemi, barışçıl bir çözüm yöntemi. Az masrafla, kısa sürede her iki tarafı hakkına kavuşturan bir sistem. Zaten adalet hakkıya hakkını vermektir. Her şeyi yerli yerine koymaktır Hazreti Mevlana'nın deyimiyle. Bunu tabii yargısal süreçlerle, mahkeme süreçleriyle yapmak, adaleti tecelli ettirmenin yanı sıra artık dünyada alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri dediğimiz toplumsal barışa da hizmet eden dostane çözüm yöntemlerine giderek ağırlık veriliyor. Dünyada gelişen bir trend. Singapur Sözleşmesi ile de bizim ilk imzalayan ülke olmamız hasebiyle bunun uluslararası boyutunu da artık gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla dostane çözüm yönteminin bizim diğer ülkelerden daha geriden gelerek gerçekleştirmemiz aslında bizim milletimize haksızlık. Bizim bu konuda çok önceleri aslında bu adımları atmamız lazımdı. Çünkü bu arabuluculuk bizim geleneğimizde var. 800 yıl önce Ahilik Teşkilatı'nda, işte burada ticaret odamız, sanayi odamız, onlar her yıl ahilik haftasında bu 800 yıllık geleneği tekrar hatırlatmak istiyorlar. Ahilik Teşkilatı'nda bu vardı. Esnaflar arasında çıkan uyuşmazlıkları arabuluculuk yöntemiyle bizim atalarımız çözüyorlardı. Dolayısıyla bizim geleneğimizde olan bir konudur arabuluculuk. Yine Osmanlı'da Muslihin adı verilen görevliler insanlar arasındaki uyuşmazlıkları yargıya intikal etmeden onları barıştırarak çözüyorlardı. Bizim inancımız da aslında bunu tavsiye ediyor. Kur'an-ı Kerim'de eğer müminlerden iki taife çatışırlarsa hemen aralarını bulun ve hep adaletle iş görün. Bu bize tavsiye ediliyor, bu bize emrediliyor aslında barışmak, tokalaşmak. Bunlar bizim kendi değerlerimiz, bizim medeniyetimizin, bizim dinimizin değerleri. Merhum sosyolog, profesör doktor Alev Alatlı'nın şu sözü çok önemli. Helalleşmek mahkemede dava kazanmaktan daha üstün olmalıdır diyor. Asıl olan hakkın helal edilmesidir. Asıl olan rızadır. Asıl olan helalleşmek olmalıdır diyerek aslında arabuluculuğun helalleşme yönüne de vurgu yapıyor. Buradan Rahmetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Tabii alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri dediğimiz zaman bu sadece hukuk uyuşmazlıklarında değil. Aynı zamanda cezada da alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri var. Tabii ki bunda da aslında son yıllarda ilerleme sağladık. Uzlaştırma müessesesi ceza hukukunda, basit usulde muhakeme, seri muhakeme usulü, bunlar hep ceza hukukumuza son yıllarda yargı reformları çerçevesi içerisinde kazandırdığımız önemli düzenlemeler. Uzlaştırmanın hukukçular tarafından yapılması önemliydi. Bu konuda Barolar Birliği'mizin ve avukatlarımızın da yoğun talepleri vardı. Uygulamadan kaynaklanan bir takım sorunlar da vardı. Mevcut uzlaştırmacıların görevleri baki kalmak şartıyla bundan böyle avukatlarımız, hukukçularımız uzlaştırmada aktif görev alacaklar. Onların bu konuda çok başarılı olacaklarını ve uzlaştırma müessesesini ceza hukukunda çok daha ileriye taşıyacaklarını ve yargının bu noktadaki iş yükünü ortadan kaldırarak barışa hizmet edeceklerine ben buradan yürekten inanıyorum. Çünkü arabuluculuktaki başarı eğer sağlanmışsa bu avukatlarımız, hukukçularımız sayesinde. Tabii hukukçularımızın 5 yıl kıdemi olan sınavı kazananlar arabulucu olabiliyor eğitimi de alarak. Burada özellikle arabulucularımızın tecrübesi önemli. Evet, 5 yıl tecrübe önemli. Hukukçularımız 5 yıl hukukçuluk yapmış. Sınavı da kazanıyorsa arabulucu olsun, eğitim de almış. Ama 20 yıl bir tecrübeye sahip bir hukukçumuz, bir avukatımız arabuluculuk konusunda başarılı olabilir. Bu anlamda eğitim de almak şartıyla arabuluculuk eğitimini alarak sınavsız bir şekilde 20 yıl tecrübeye sahip bir hukukçunun arabuluculukta başarılı olacağına inanıyoruz ve bu konudaki kanun teklifi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi ve bundan sonra da arabuluculuğu daha da geliştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii arabuluculukla ilgili kabul edilen 9. Yargı paketinde henüz daha Cumhurbaşkanımız imzalamadı ama mecliste kabul edildi. Önemli maddeler var. Arabuluculuğu teşvik eden bazı düzenlemeler de orada yerini aldı. Yine bu sempozyumun konularından, oturum konularından bir tanesi. Aslında o oturumu artık kaldırmak lazım. Çünkü biz o problemi çözdük. Ama yine de çözülen durumuyla tekrar tartışmakta fayda var. Taşınmaz devriyle ilgili, ortaklığın giderilmesiyle ilgili anlaşmaların tapuya tesciliyle ilgili problemler vardı. Bu problemi bu sempozyumda tartışacağınızı gördüm.
Programda da var. Akademisyenlerimiz bu konuyu tartışacak. Bununla ilgili mecliste geçen hafta düzenlemeyi yaptık. Taşınmaz devri ve ortaklığın giderilmesiyle ilgili uyuşmazlıklarda anlaşmanın tapuya şerhinin oradaki sorunları ortadan kaldırmaya yönelik düzenlemeyi de Arabuluculuk Kanunumuzun 17 ve 18. maddelerinde gerçekleşen değişikliklerde bu sorunu da gidermiş olduk. Hem özel hukukta hem de ceza hukukundaki arabuluculukla alakalı ve uzlaştırmayla ilgili ve diğer alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemlerini daha da geliştirmenin gayreti içerisinde olacağız.